Merhaba, ben Fırat Üniversitesi Temel Eğitim Bölümü Sınıf Öğretmenliği öğrencisi Tuğçe Aslan. Bugün sizlere şiddete maruz kalan çocuklar ve eğitimleri konusundan bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili öncelikle sorunlar nedir? Günümüzde bu sorunlar nasıl çözülmeye çalışılıyor? Ben olsaydım bu sorunları nasıl çözerdim? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şiddet nedir? Bunun tanımıyla başlamak istiyorum. Şiddet genel olarak herhangi bir kişi veya grubun bir bireye zarar vermek amacıyla sergilediği eylemler olarak tanımlanabilir. Çocuğa yönelik ona bilerek isteyerek zarar veren, onun gelişmesini engelleyen ve gelişmesine zarar verebilecek tüm hareketler istismar olarak adlandırılır. Bu istismarlar fiziksel olabilir, duygusal olabilir ve cinsel istismar olabilir. Günümüzde ve geçmişte her çağda ve her kültürde çocukların çeşitli şekilde şiddete maruz kaldığı söylenebilir. Çocuğa yönelik şiddeti 3 grupta inceleyebiliriz. Bunlar fiziksel, cinsel ve psikolojik şiddet türleridir. Fiziksel şiddetle başlayalım. Fiziksel şiddet çocuğa fiziksel zarar veren fiziksel davranışlardır. Bunlar nelerdir? Bunlar boğma, tekmeleme, çocuğun herhangi bir bölgesini yakma, çocuğu boğarak öldürme, çocuğun saçını çekme. Bunlar örnek olarak verilebilir. Fiziksel şiddet kalıcı veya geçici zararlar verebilir. Bunun dışında fiziksel şiddetin türleri vardır. Aralıklıdır, süreklidir veya endişeye neden olur. Bu üç tür de fiziksel şiddetin türleridir. Şimdi gelelim fiziksel şiddetin sonuçlarına. Fiziksel şiddetin sonuçları şöyledir. Çocukta düşük öz saygıya neden olur. Çocuğun okul aktivitelerine katılmasını engeller. Yani çocukların okul aktivitelerine katılma azlığı olarak bilinir. Bunun dışında çocuğunun ebeveynden korkması, ona birinin dokunmasından korkması, eve gitmekten korkma, okul başarısızlığı, içe kapanma, çevresine agresiflik, davranış bozukluğu. Ayrıca çocuklara korku ve güvensizlik duyguları işlediği için fiziksel şiddet çocukların zamanla bu davranışları taklit etmesine neden olacaktır. Peki fiziksel şiddetin günümüzde nasıl çözüldüğüne geçecek olursak, günümüzde bu sorun nasıl çözülür? Bu sorunun çözümü öncelikle okullardan ve öğretmenlerden beklenir. Yani sorunun çözümünün ve başladığı ve fark edildiği yer okuldur. Günümüzde bu konuyla ilgili öğretmenlere büyük bir görev düşmektedir. Böyle bir durum fark edildikten sonra çocuğun fiziksel ve psikolojik değişimleri öğretmen tarafından takibe alınır. Değişiklik gözlendikten sonra öğretmen ve okul yönetimi işbirliği yapar ve çocuğun kim tarafından şiddete maruz kaldığı tespit edilir.
Öğrenciyle görüşme yapılır ve öğrencinin velisinden bilgi alınır ve veliye bilgilendirme yapılır. Eğer şiddet veli tarafından uygulanıyorsa okul yönetimi gerekli kolluk birimlerine, Alo 180, 183 hattına, ASPP'ye bilgilendirmede bulunur. Bu şekilde dediğim gibi öncelikle fiziksel şiddetin fark edildiği ve çözüldüğü yer okuldur. Günümüzde bu şekildedir. Bunun dışında devlet eliyle sosyal hizmetler aracılığıyla da çocuklar korunmaya çalışılıyor. Şiddete maruz kaldığı fark edilen bir çocuk sosyal hizmetler bünyesine alınarak korunur. Bunun dışında devlet eliyle yasal düzenlemeler yapılıyor. Çocuğu korumaya yönelik birçok yasal düzenleme de mevcuttur. Fiziksel istismar böyleydi. Şimdi cinsel istismara gelelim. Cinsel istismar çocuğun kendisinden en az 5 yaş büyük biri tarafından cinsel tatminini sağlamak amacıyla taciz veya tecavüz diye adlandırıldığımız duruma maruz kalmasıdır. Buna cinsel istismar denir. Cinsel istismarın sonuçları nelerdir? Cinsel istismar öncelikle kız çocukları erkek çocuklarına göre daha fazla risk altındadır. Bunun dışında çocuklarda davranışsal ve psikolojik bozukluklara neden olabilir. Bunun dışında cinsel istismarın nedenleri vardır. Yani cinsel istismara yol açan nedenler vardır. Bunlara daha sonra hani günümüzde ben bu soruları çözmek istesem ne yapardım kısmında bunlardan bahsedeceğim. Ama cinsel istismarın nedenlerinin arasında anne babanın üvey olması, ailenin düşük gelirli olması veya ailenin madde bağımlısı, alkol veya uyuşturucu bağımlısı olması da cinsel istismarın ortaya çıkmasını arttırır. Cinsel istismarın sonuçlarını yaş gruplarına göre ele almamız gerekiyor. Cinsel istismarın yaş gruplarına göre farklı sonuçları vardır. Öncelikle 0 ve 9 yaş grubu arasında çocuk yaşının üzerinde cinsel eylemleri bilir. Bunun dışında gereğinden fazla ağlar, sızlanma görülür. Gereğinden fazla sızlanma. Bunun dışında güvenli yeri terk etme gibi sonuçları vardır. 10 ve 18 yaş grubunda ise kabus görme, depresyon ve intihar eğilimi görülür. 5 yaş ve altı çocuklar ise yaşlarına göre anormal bilgiye sahip olma, arkadaşlarıyla cinselliği konuşma, bunun dışında cinsel içerikli resimler yapma gibi sonuçlar görünebilir. Ben internet üzerinden bu şiddete maruz kalan çocuklarla ilgili konuyu araştırırken YouTube'da bir video ile karşılaşmıştım. Orada bir hocamız şöyle anlatıyordu. Yani şiddetten emin olmamız gerektiğini, çocuğun şiddete maruz kaldığından emin olmamız, yani bir kere de karar vermememiz gerektiğini anlatmak için bir konudan bahsetmişti, bir olaydan bahsetmişti. Orada şöyleydi. Çocuk işte serbest bir resim çalışması yapılmış anaokulu çocuğu, anaokulu öğrencisi.
Orada çocuk cinsel organları belli eden bir resim yapmış, açıkça belli eden resimler yapmış. Bunun üzerine öğretmenler resimleri incelerken çocuğun cinsel istismara uğradığını düşünmüşler. Direkt gerekli birimlere haber vermişler. Bunun üzerine aileyle görüşmüşler. Anne baba akademisyenmiş. Ailede bundan önce, yani Türkiye'ye gelmeden önce birkaç yıl Fransa'da yaşadıklarını ve oradaki okulda hani anne baba ve çocuğun aynı anda duş alması gerektiğini öğretmenler onlara söylemiş. Çocuk da bundan ötürü cinsel organlarını oraya net olarak çizebilmiş. Yani çocuğun herhangi bir istismara maruz kalmadığı ortaya çıkmış oldu. Yani şiddetten öncelikle emin olmamız gerektiği anlatılmıştı burada. Şimdi cinsel istismarın sorunlarından bahsettik, sonuçlarından bahsettik. Peki cinsel istismar neden fark edilmiyor? Bir de bunlardan bahsedelim. Çocuklar ailelerinin ona inanmayacağından korkar, istismarcının tehdidinden korkar ya da çocuk yani istismarı anlatabilecek özelliklere sahip değildir. Bilişsel olarak ya da fiziksel olarak sahip değildir. Bunun dışında çocuk ailesinin ondan utanmasından korkar ya da çocuk bu durumdan utanır ya da çocuk bunun istismar olduğunu bilmez. Zaten bu istismar olduğunu bilmemesi durumunda okullarda cinsel istismarı önleyici programlar var. Bunlardan da bahsedeceğim. Mesela günümüzde bu sorunlar nasıl çözülmeye çalışılıyor kısmında bundan da bahsedeceğim. Bunlar da günümüzde bulunan sorunlardan, yani çocukların bu durumlarda aileye haber vermemesi ya da kimseye bu durumu açıklayamaması, tehditten korkması, utanması ya da bu durumun istismar olduğunu bilmemesi, bunlar da günümüzdeki sorunlar arasında. Peki günümüzde bu sorunlar nasıl çözülmeye çalışılıyor? Fiziksel istismarda olduğu gibi cinsel istismarda da bu konuda öğretmenlere, okula büyük görevler düşüyor. Öncelikle bu durum fark edildiğinde, emin olunduğunda durumdan hemen tutanak tutulmalı, gerekli birimlere haber verilmeli. Bu durum çocuğun ölmesini ya da bu durumun tekrarlanmasını engelleyecektir. Ayrıca günümüzde sorun yasal düzenlemelerle de denetim altına alınmaya çalışılıyor. Çocuk yasal düzenlemelerle korunmaya çalışılıyor. Bunun dışında yine cinsel istismara uğrayan çocuk sosyal hizmetlere teslim edilerek korunma altına alınıyor. Ayrıca cinsel istismarı önlemek amacıyla programlar vardır. Cinsel istismarı önleyici programlar. Bu programların amaçları şöyledir. İşte çocuğun kendisini nasıl koruyacağı, <clears throat> eğer bir istismar varsa <clears throat> bu istismarı nasıl tanıyacağı ya da çocuğun ne yapması gerektiğini anlatmak amaçlanır. Bunun dışında cinsel istismarı önleyici programlarda aileler, yani ebeveynler de bilgilendirilir. Ebeveynlerin ne yapması gerektiği ya da bu durumu nasıl anlayacakları. Bunun dışında ebeveynlere yönelik de cinsel istismar programları bulunmaktadır. Yani çocuklarını cinsel istismar risklerinden ya da bu durumda ne yapmaları gerektiğinden öncelikle onlara bu anlatılıyor. Daha sonra çocuklarını nasıl eğitmeleri gerektiği anlatılıyor.
Okul odaklı programlar bu soruna yönelen en iyi çözümlerdendir. Psikolojik istismar çocuğun bilişsel, duygusal gelişimini olumsuz etkiler. Ruh sağlığını bozan, düşmanca cezalandırıcı eylemlerde bulunan her türlü eylem psikolojik istismar olarak adlandırılır. Şimdi şiddete maruz kalan çocuklar ve eğitimleriyle ilgili sorunları, bu sorunların günümüzde nasıl çözülmeye çalışıldığı, bunun dışında bu sorunların çocuklar üzerindeki etkilerinin neler olduğunu anlattım. Bunlardan bahsettim. Şimdi peki ben olsaydım günümüzde bu sorunları nasıl çözmeye çalışırdım? Bundan bahsetmek istiyorum. Ben olsaydım öncelikle şöyle bir şey, böyle bir öneride bulunurdum. Mesela çocukların şiddete maruz kalıp kalmadığı sadece öğretmenden bunun fark edilmesi beklenmemeli. Ya da şans eseri bir çocuğun maruz kaldığı biri tarafından bir sosyal hizmet kurumuna ya da devlete haber verildikten sonra çocuk oradan zaten şiddeti gördükten sonra alınmamalı aileden. Yani bu temelde böyle düzeltilmeye çalışılmalı. Mesela şiddetin devlet eliyle denetime alınması. Çocuk kendini koruyacak yaşa gelene kadar bunun devlet eliyle çocuğun korunması. Bu da nasıl? Rehber öğretmenlerin görevleri arttırılabilir. Mesela rehber öğretmenler her çocukla birebir görüşebilir. Mesela sürekli yapılmalı bu. Rehber öğretmen belirli aralıklarla çocuklarla görüşme sağlar. Zaten öğretmen gerekli eğitimi almışsa bu çocuğun şiddete maruz kalıp kalmadığını öğretmen, yani sınıf öğretmeni anlamamışsa bile rehber öğretmen bunu anlayabilir. Bu şekilde sürekli çocukla bir iletişim halinde olmuş olunur. Yani çocuk bu şekilde korunmuş olur. Peki rehber öğretmenler yetersiz olursa, mesela şu an okullarımızda sadece bir tane rehber öğretmen var. Her okula birkaç tane rehber öğretmen atanabilir. Bunun dışında çocuklar mesela belirli aralıklarla hastaneye götürülebilir. Çocukları rahatsız etmeyecek, psikolojilerini etkilemeyecek şekilde şiddete maruz kalıp kalmadıkları muayene ile anlaşılabilir. Düzenli şekilde devlet eliyle korunacak çocuk bu şekilde koruma altına alınabilir. Yani kendini koruyacak yaşa gelene kadar çocuk korunmuş olur. Bu konuyla ilgili medya ve televizyonlara da büyük görevler düşüyor. Mesela bu konulara hani ailenin de bilgilendirilmesi için zaten her çocuk da televizyon izliyor, çizgi film izliyor. Her çocuk da televizyon izlediği için filmlerde, dizilerde ve reklamlarda bu konulara yer verilmelidir. Mesela günümüzde bir dizi var, Kırmızı Oda diye bir dizi var. Bu dizide cinsel istismara yer verilmişti. Üvey bir babanın kızına yaptığı cinsel istismardan bahsedilmişti. Daha sonra Bunu izleyen bir küçük bir kız çocuğu hani bunun cinsel istismar olduğunu televizyondan anlayıp daha sonra aynısının kendisine yapıldığını söylemişti. Bu da medyanın gücünü gösteriyor. Bu yüzden medyada üzerine düşen görevi bu şekilde yapmalıdır. Bunun dışında ilköğretimden itibaren çocuğa iletişim becerilerini geliştirebilecek dersler verilmeli. Ailelere rehberlik eğitimi verilmeli. Bunun dışında ebeveynler gerçekten cinsel istismar olsun, fiziksel istismar olsun bu konuda bilgilendirilmeli ve çocukları nasıl, kendilerinin de çocuklarını nasıl eğiteceklerini, nasıl korunacaklarını onlara anlatmalı, onlara aile içi eğitim vermelidir. Her okula bir sosyal hizmet görevlisi atanabilir. Okul içi etkinliklere ağırlık verilebilir. Bunun dışında peki öncelikle temelden bu sorunları çözmemiz gerekiyor. Söylemiştim bunu zaten. Mesela böyle çocukların şiddete maruz kalmasını, ailenin onlara şiddet uygulamasını artıran nedenler vardır. Bu nedenler işsizlik olabilir, ekonomik sıkıntılar olabilir, anne babanın yaşı olabilir, çok fazla çocuk sayısı olabilir, anne babanın üvey olması olabilir. Bunları şimdi tek tek ele alırsak bunlara şöyle çözümler üretilebilir. Mesela anne babanın üvey olması ile ilgili şöyle bir durum, böyle bir şey yapılabilir. Mesela sosyal hizmet kurumu annesi ya da babası üvey olan bir aileyi sürekli mesela ziyaret etmelidir. Çocukla görüşmeler yapmalıdır. Burada çocuk ailenin ekonomik sıkıntısını anlamayabilir. Annesinden babasından bisiklet, oyuncak isteyebilir. Bunu ısrarlı şekilde yapabilir. Anne baba da buna şiddetle, fiziksel şiddetle karşılık verebilir. Psikolojik şiddetle karşılık verebilir. Bunun önlenmesi için ekonomik sıkıntılar üzerinde durulmalı. Yani hiç değilse çocuğu olan, küçük çocuğu olan ailelere bu konuda yardım edilebilir. İşsizlik sorunu çözülebilir. Bunun dışında anne babalar mesela çok fazla çocuk sayısından dolayı anneler eğitilebilir. Mesela onların nasıl korunacağı onlara anlatılabilir. Madde bağımlısı anne baba ile ilgili de şöyle bir şey yapılabilir. Hiç değilse madde bağımlısı olduğu için tedavi gören bireyler vardır. Bu bireylerin isimleri kağıt üzerinde ya da bilgisayarda zaten kayıtlı. Onlar tedavi edildikten sonra bile kaydediliyor. Orada görünür yani. Bu bireyler sürekli olarak takip edilmelidir. Hani evlendikten sonra çocuğu oldu mu olmadı mı? Mesela onların da evleri ziyaret edilerek çocuklar yine denetim altına alınabilir. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Öncelikle biz bu şiddete maruz kalan çocuklarla ilgili temelden, yani temelde buna neden olan temel nedenleri öncelikle çözmeliyiz. Ekonomik sıkıntıları, işsizliği, işte anne babanın madde bağımlısı olmasını, bu konuları öncelikle temelden çözdükten sonra diğer konulara yönelebiliriz. Ben günümüzde ben olsaydım bu önerilerde bulunurdum. Bunları yapmaya çalışırdım. Şiddete maruz kalan çocuklar ve eğitimlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sizlere şiddete maruz kalan çocuklarla ilgili sorunları günümüzde ben olsaydım nasıl çözerdim? Günümüzde bu sorunları çözmek için neler yapılıyor? Bunlardan bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.